Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FM26 Journeyman moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videoda ilk 4 maçımızı oynamıştık ve bu 4 maçta 2 galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyetle tanışmıştık. Takımı ilk 16'ya yukarıya çıkarmıştık. Şimdi kaldığımız yerden maceraya devam ediyoruz. Bu videoda 4 maç oynayacağız. Bakalım nerelere gideceğiz? Yukarıya doğru ivmelenecek miyiz yoksa yerimizde mi sayacağız? Her video öncesi yaptığım hatırlatmayı tekrar yapmak istiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve herhangi bir görüşünüz varsa yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla laf uzatmak istemiyorum. Videoya hemen geçebiliriz. Oyuna hemen geçebiliriz. İyi seyirler. Evet, sıradaki karşılaşma Duisburg'la. Duisburg bizim 3 puan gerimizde 19. sırada yer alıyor.
Sen niye çıkacaksın iyi?
Hani o ilk 16'ya çıktık diyoruz ama bu ilk 16'da hiç rahat durulabilecek, güvenilecek bir sıralama değil.
Bizce de çok doğru bir tespit bu.
Ege ilk 11'e ilk çıktığı maçta güzel bir performans sergilemişti, hatırlıyorsunuz. Hatırlarsınız. Velasco'yu gözümüzden düşürdüğümüz için kadroya almıyoruz.
Oğlum sana koyacağım ama kaçaksın sen.
Antrenmanlarda aslında çok da kötü değil. Temsilciyle bir daha bir görüşelim. İlgileniyoruz diyeyim. Köln'de devam etmek istiyor diyor. Tamam. Ne kadar istiyor? 240. Şaka mısın oğlum? 155 alıyor. Bir sözleşme teklif edelim bu arkadaşa. Yani ben sana maksimum şu teklifi yaparım. Başka hiçbir şey yapmam. Kabul ediyorsan kal. Etti. 170K'ya kaldı. O zaman ilk 11'e, daha doğrusu ilk 18'e yedeklere dahil ederiz.
Hiç kimsenin aramadığı bir gün düşünebiliyor musun? Hiç kimse ama hiç kimse.
Dietz'i yedeğe çektik. İlk 11'e de Dudu'yu attık. Zaten kesecektim Dahut'u ama bir de üzerine sakatlanması. Evet. Şu Can Coşkun'u merak ettim. Fark yaratın, fark yaratın, fark yaratın. Hiç kimse gaza gelmedi. Çok güzel.
Ananızı koyayım üçünüzün de.
Maça çok hızlı başladı rakip Duisburg. Karşılaşma bu arada bizim sahamızda oynanıyor derken savunma arkasına bir top direkten çıktı. 5 şut birden oldu rakibe. Çok fazla toplu oynatıyoruz. Çok da fazla şans veriyoruz. Böyle bir sıkıntı var. Stoper tandemini değiştirdik diye tüm takımın dengesini mi bozduk acaba? Derken yandan bir şans yakaladık. Ronstadt ve golü bulduk. Golü bulduk. Asist Sponsel, gol Greger'den. Kaptan golle döndü. Sponsel ilk maçında asist yapmış oldu. İlk şutumuzda golü bulduk bu arada. Rakip kaleye ilk isabetli şut. Duran toptan gelen bir gol. Zorlandığımız maçta golle başladık. İyi oldu ama bu maçı oyun olarak hiç güvende hissetmiyorum. Acaba diyorum biz memnun olmasak da golü yedik. Acaba diyorum biz memnun olmasak da Agyekum'un hızlı olması, fiziksel özellikleri böyle arkaya sarkılan topları önlemede bir doğal bir önleyici miydi? Duisburg'la burada yapılan puan kaybı can sıkar. Evimizde yenmemiz lazım bu maçı. Yine 4-4-2'ye döneceğiz ama Bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Sola Velasco'yu atacağım. İkinci yarıya Duisburg başladı. Bakalım değişiklikler işe yarayacak mı? Bu maç ama takımda garip bir durum var yani. Lobinger'i çıkarıyoruz. Zaten sakatlandı. Velasco sen mi girip bir şey yapıyorsun? Kian Ermiş kardeşim sen mi kendini gösteriyorsun artık bilemeyeceğim. Predal'dan orta. Greger ikinci golünü atıyordu az daha. Abi inanılmaz bir sıkıntı var bu takımda ya bugün. Arkaya atılan her top geçiyor. Yani net bir şekilde geri düşme şansıydı. Dudu çıkardı. 70'te bütün oyuncu değişiklik hakkını doldurdum. Bir çözüm arıyoruz. Panik değişiklikleri değil. Performanstan o kadar memnun değilim ki değişiklikleri yaptım full. Ama girenler de sıçmaya devam ediyor derken Velasco. Velasco alırsın, penaltı alırsın. Aa, penaltı. Bence kendi aldı. Bu penaltı gibi değil gibi geldi bana. Ve kırmızı kart. Ne kırmızısı lan? Hakem ağır doğradı Duisburg'u. Olur, alırız. <laughs> Bu penaltıyı kaçıracağızmış gibi bir his geldi Otto. Daha bak önceki videoda konuştum arkadaşlar. Dedim ki bu Otto'ya güvenilmez. Bu adam kolay gol atamıyor. O yüzden Aysenhut'a verdik. Bak Aysenhut'u çıkardığım anda penaltı kazandık. Penaltıyı Otto kullandı, atamadı.
Uyardım lan seni demiş. Uyarmasam kızmayacağım lan demiş.
<sighs>
Ne zaman bir şeyden umutlansam mutlaka bir sorun çıkıyor. Bir aksilik çıkıyor. Şeytan denen orospu çocuğu.
Hücumcuya da geçtim. 10 kişiden golü de yiyelim gerekirse abi, umurumda bile değil. 10 kişi kalmaları belki bizi öne geçirir derken kontra yiyoruz 10 kişiden. Takım bugün gerçekten can sıkıcı. Velasco'dan orta var. Otto çıkamadı. Ama Duisburg'u da bu maç yenilseler dahi, yenseler zaten tebrik ederim. Yenilseler dahi tebrik edeceğim. Adamlar yani gerçekten karakter koyuyor bak. Hop 2'yi de attılar mı bak yine. Yani adamlar 10 kişiyle bizden daha fazla pozisyon buldu. Ve bulmaya da devam ediyorlar. Duisburg gerçekten tırnaklarıyla kazıya kazıya 10 kişiyle daha da iyi oynayarak bu puanı aldı. Gerçekten rezalet bir futbol vardı. Takım beni sinirlendirdi bu maç. Şimdi bizim takımdan sözleşmesi sona eren 9 oyuncu var. Mesela Lobinger onlardan biri. Greger onlardan biri. Eisenhoff onlardan biri. Dietz onlardan biri. Acaba diyorum son performans düşüklüğü sözleşme alamamadan mı geliyor? Ben futbol bu, her şeyi ararım altında. Benim o Dietz'ten beklediğim rolü Greger üstlenecekmiş gibi duruyor. Çünkü iyi de oynadı gerçekten. Lider stoperlik yaptı. Velasco'ya verdik, kabul etti. Aynen, sen de kabul edersin. Dietz'i şimdilik tutma yanlısı değilim. Eisenhoff'u kesinlikle tutacağım. Bu adam umut vaat eden bir adam. Abi 316 istiyorsun mesela. 120 alıyorsun ya. Hadi düz 205 yaptım seni. Çok istiyorsun. 208 max. Al bir de 60 yaptım. Pazarlığa da kapalıyım. Eisenhoff ilk teklifimizi reddetti galiba. Eisenhoff'la yolları ayırmaya gidiyoruz.
Şu kalp bende de var Öykü Hanım.
Bu da kırılabiliyor. Ben de bir insanım bakın, duvara falan benzemiyorum.
Sonra Boboy var. Lobinger'e gidelim. Bunu hiçbir şey yapamazsak parayla satarız. O yüzden tutacağım elimde. 427K istiyor.
Öyle fiyat yok.
Maaş, istediği maaş hayal dışı bir maaş. Sana maksimumumu veriyorum bak. Daha yapmam bunu kimseye. Pazarlığa da kapalı reis. O da reddetti. Çok uçuk çeken oyuncularla maalesef devam etmeyiz. Maalesef de değil. Yani o parayı alabileceklerse gitsinler. Biz vermiyoruz.
İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil.
Şöyle boşta olan oyunculara bakmak istiyorum. Mesela bak. Vincent Aboubakar. Şu adamın leblebi gibi gol atmama ihtimali var mı bu ligde? Temsilci ne istiyorsun buna? 155K'ya geliyor. 140'a bile indi. Aboubakar'ı hanemize şanıyla şöhretiyle katarız. Lobinger'i de devre arası göndeririz. Zaten imzalamıyor sözleşme. Önümüzdeki sene diyor üst lige çıkın diyor. İnşallah kanka. Aboubakar kabul etti. Aboubakar'ı ekliyoruz beyler. Mesela Marco Van Ginkel. Ya bu anladınız mı? Chelsea'si falan var bu adamın. PSV, Chelsea, Vitesse, Milan. Ama yani şu adamın orta sahada bize abilik yaptığını düşünün. Ya ofansif oyun kurucuya bunu attım mesela. 3. ligde. Bak Aboubakar artı Van Ginkel eklemesi bizi gerçekten istediğimiz seviyeye getirir arkadaşlar. Maaşı biraz düş diyeceğim. Düşmüyor. Kabul etti de. Borna Barisic. En son Trabzon almıştı mesela. Orta yapma 17 diyor mesela. 3. ligde bu adamın iş yapmama şansı var mı ya? Bak 3 tane 33 plus, 32 plus, 33, 32, 33 o yaşlarda adam çekiyorum. Tek isteğim beni bu yıl ligde tutmaları. Beni bu yıl takım, gelecek için inşa ettiğim takımda saha içindeki ben olmaları. Bak Borna Barisic de geldi. Daha da eklemem mesela. Bu kadar. Eysanut'a sözleşme önerildi Elversberg'den. Bunu yapıp bizi hemen satarsan gerçekten yazıklar olsun. Ocak'ta hemen kaçıyorlar adamlar ya. Bak Al Kalut'tan direkt teklif geldi. Suudi Premier Lig. Marco Van Ginkel, Viktoria Köln'e bu ligde kalma adına, bu ligde ve bu oyunu inşa etme adına kattığımız ilk isim oluyor. İsmi yeter. Elversberg de bizden aldı şeyi, Eysanut'u. Seni kadromda görmek istemiyorum. Şimdi satıyorum. 40 bin verirlerse al hemen, al hemen götürsünler. 40 bini verdiler. Hemen götürdüler. Bizimle sezon sonuna kadar kalmayacak adamı biz şimdi de istemiyoruz. En azından maaş yükünden kurtulduk. Ne kadar istemişti bizden? 300 falan istemişti. 120K'ya gitti, Elversberg'e imzaladı.
Dizginini s**imin aleti.
Evet, genç oyuncuların da sözleşmesi bitenlere ve potansiyelli olanlarıyla anlaşma imzaladık. Kiralık olarak çoğunu oyuncularımızın bu arada kulüplere önerdik ve hepsine teklifler geldi. Aboubakar, Borna Barisic ve Marco Van Ginkel 3 tane sağlam, 3 tane tecrübe eklemesi yaptık. Önce Vincent Aboubakar'a bakalım. 15 bitiricilik, 12 dribbling, 14 ilk kontrol, 17 özel yetenek.
Çakalda bul terapistlere benzedim randevu.
Vücut zindeliği de iyi. Hızını bir ölçüde kaybetmiş. Çevikliğini bir ölçüde kaybetmiş. Ancak hala güçlü. Bu lig için gerçekten bence hala star niteliğinde bir oyuncu. 15 bitiricilik. Takımda bitiricilik sorununu çözeceğini düşünüyorum. Barisic. Barisic'in fiziksel beklediğimden iyi çıktı. Ben hızı falan 9-8 gibi bir şeylerde bekliyordum. Güç, dayanıklılıkta daha düşük bekliyordum. Bize oyun aklı katacaktır. Ona da hoş geldin diyoruz. O da beklediğim gibi bir profil çıktı. 15 pas, 15 teknik. Zihinsele diyecek bir şey yok. Fiziksel tabii gerilemiş. Evet, denge, dayanıklılık gitmiş biraz ama ya dediğim gibi bu ligi kaldırır ya bu adam. Yeni sistemimiz bu. Yeni transferleri oynatacağım. Hatta iki hazırlık maçı yapmamız daha mı iyi olur onu düşünüyorum şu anda. Hani bunlar da biraz maç ritmini kazanırlar. Neyse böyle bir başlayalım. Münst kötü oynadığı takdirde Ege'yi atarız oraya. Maç mı iptal oldu lan? Evet, maç iptal oldu arkadaşlar. Garip bir şekilde. 24'üne kadar yatacağımıza bugün bir hazırlık maçı atalım mesela. Olmaz mı? Bu maçı da yine simüle edeceğim. Ligde oynayacağımız ilk 11'e yakın bir ilk 11 ile oynayacağız. 3-2 yendik. Yine zorlandık. Yine Abubakar'dan tık yok. Adamlar form sırasında 2. sırada, biz 8. sıradayız. Onlar kadar iyi olmamız gerekiyor dedim. Orta sahalara ve defanslara da fark yaratın, gaza gelin dedim. Hiçbir şekilde gaza gelmediler. Rakibimizin bu arada sıralamada kaçıncı olduğunu hiç bakmadım. Derken Handel'la sağdan geliyoruz. Dakika 1.5. Van Ginkel'den aldı Handel. Kaptırdı. Tekrar kaptı. Van Ginkel verdi. Münst. Of. Çok klas bir gol. Leonard Münst. En sonunda parlama yapmaya başladığı bir maç mı oluyor onun için? Van Ginkel. Kozuki. Kontrol. Mükemmel klas bir plase. Kaleci değdi ve direkt dibinden girdi. Maça erken golle başladık derken saçma sapan bir gol yedi Rahut. Ben yine niye Rahut'u kaleye koydum ya? Oğlum bu nasıl bir gol ya? Kapattığın yerden. Handle. Handle yaptı ortaya. Zank. Kaleyi tutturamadı Zank. Rakip hata yine. Rakibin atakları hep tehlikeli gelişiyor. Florian Pick.
Ya o ismi ne söylüyorsun ya? Ya o ismi niye söylüyorsun? Ulan seni gebertirim bak.
Kalede Kova var maalesef. Kovahut attık kaleye yanlışlıkla ve bunun bedelini ödüyoruz. Bu kadar baskın bir oyunu çünkü beklemiyordum. Hani sıralamadaki durumları kötüyse daha çok canım yanacak. Hop 3 oldu. Dakika 23.
0.50 gol beklentisine 3 gol yemek şu kaleciye yazıyor ya. Hani şu an kalecinin rezilliği sayesinde 3-1 yeniliyoruz. Zank, bak Zank'ın yaptığı işi görüyor musun? Adam şurada top kapıyor, sıkıyor ileriye ya, yani rastgele. 4 olduk. 3 tane değişiklik yaptık. Dakika 35. 4. golü yediğim anda 2 değişiklik daha yaptım ve sistemi değiştirdim. Yani 0.68 gol beklentisi yaratan 6 adet şuttan 4 gol yiyemezsin. İkinci yarıya başladık. Yani Dietz bir daha benden ilk 11 şansı bulamaz, onu söyleyeyim. Hala 16.yız. Ama tabii 15 ile falan farkımız açılıyor. Böyle saçma sapan kayıplarla. Leon Müller diye bir adam var arkadaşlar. Sağ ayaklı. Top kapma 15. Markaj 12. Teknikte birazcık kazmalık var. Ama Esenhut'un benzeri bir profil. Daha defansifi diyebiliriz. Bunu aldıktan sonra da kulübünden alacağım. 12.000 euro istiyorlar zaten. Daha da düşerler ondan da. Şaka mı bu? Boştaki adama bir bakar mısınız? Çok seri. Oğlum bu hala futbol mu oynuyor lan?
Sen ölmedin mi ya?
Oğlum Beşiktaş'taki Fink. Arkadaşlar. 2009'da falan oynadı Beşiktaş'ta bu adam. Ve o zamanlar bile yaşlıydı bu adam. Fener'e voley golü atmıştı. Şaka gibi ya. İsmi görmek bile bir maziye götürdü beni. Michael Fink yazıyor. Yok Alex de Souza anasını satayım. 4-1'lik mağlubiyet çok fena tat kaçırdı. Doğruları söyleyeceğim. Müller'i de aldık. Leon Müller'i. Bu maça da yetişti hatta. Şöyle bir gaza getirdik. Nasıl bir takım olduğumuzu gösterelim dedik. Schweinfurt 18. sırada. Biz de 16. sıradayız. Aramızda 3 puanlık bir fark var. Boboy Greger stoper tandemiyle çıkıyoruz bugün. Ronstadt döndü. Pledl attık ilk 11'e. Borna Barisic yorgun ve yeni transferi de direkt zorlamak istemiyorum açıkçası. Abubakar da aynı o şekilde. Orta sahamıza serbest vuruş kazandı ev sahibi. Sol çaprazdan direkt ve gol.
Muslera, Kulübe bu yerde gol! Joelson!
Ledl da sakat. Her maçın ilk 10 dakikasında birinin sakatlanması ne alaka ya? Genç ringback. Senden bir şeyler bekliyorum dostum. Klose pası verdi Otto. Otto sarkıyor, kendi bitirir büyük ihtimalle. Döndü. Döndü. Pası penaltı mı? Devam. Şimdi içeriye. Allah kahretsin, Ege Sarıkaya atıyordu ya. Bizim bu eleman da bizi sanki bir kişi eksik oynatıyor ya. O kadar hantal ve ağır ki. 2 yiyoruz ya. 19. takımdan 2 yiyoruz. Kafayı yiyeceğim ya.
Bu kadar salak bir takım olamaz ya. Ya oğlum şaka mısın ya? Şu yorgunluğu nasıl yaşayabilirsin ya ilk 11 oynadığım maçta? İkinci yarıda oyuncu değişikliği 3 tane daha yaptık ve dörtledik oyuncu değişiklik hakkımızı. Aboubakar attık oyuna. Tonye'yi attık. Pop'u attık. Kanatları ve forveti güçlendirdik. Sözde. Takım olarak gerçekten zor günler geçiriyoruz. Bu takımı kümede tutabilmek kariyerimin en zor anı olacak ve ilk sınavında bu kadar zorlu bir sınav vermek menajerlik olarak, menajerlik kariyerim açısından beni geliştirecektir diye düşünüyorum. Aboubakar'ı topa değerken gördük. Allah'a inanmayanlar bunu bir daha düşünsün. Ronstadt yine şutla bitiriyor sağ bek oyuncumuz. Tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya. Bu adam zehirli bir adam ya. Kendini sağ bek değil de sağ önün en kral oyuncusu falan olarak görüyor ya. Aboubakar attı bu arada. Asisti stoperimiz yapıyor. XG'de, istatistikte ezdiğimiz ama yok edildiğimiz bir maç. Garip ya. Garip bir takımız gerçekten arkadaşlar. Bir psikolojik bir travma var takımda. Anlamadım yani. İki maçtır yeniliyoruz. Sıraya geriledik en sonunda. Büyük ihtimalle zaten şu takımla kapışacağız biz küme düşmeme durumunda. Van Ginkel sakatlandı şimdi de. 8-11 ay.
Ebelik.
Çapraz bağları kopardı ya. Tekrarlayan diyor bir de. Bunun çaprazlar zaten gitmişmiş.
Ama götümüze patladı ya.
Futbolu bıraksana ya. Vallahi bak bizim 160K'lık maaştan kurtarırsın. Tazminat öder bize FIFA. Abi Wolf da gitti. Maça kaç gün var? Yarın.
Ne oldu abi?
Yok oluyoruz, yok oluyor.
Ne
Küme düşme savaşında belirleyici olabilecek bir maç. Mannheim'a yapılacak bir puan kaybı, bir mağlubiyet moralleri sıfıra indirir. Greger'i ilk 11'e döndürdüğüm için mi bunlar yaşanıyor acaba arkadaşlar? Biz bu Greger oynamıyorken sanki bu kadar kötü değildik ya. Her maç rating olarak iyi gözüküyor ama baksana bak hep arkaya adam kaçırıyor ya. Agyemaku mu ne o bizim zenci çocuk var ya, onu oynatmamız lazım bizim stoperde. Bu Greger veya Dietz ikisi aynı anda çekilecek dert değil. Bir Aboubakar hava topu daha izleyeceğiz. Aha indirdi, helal olsun. Münst. Asist geliyor. Abi kaleye vurma oradan ya. Şu çizgiden niye kaleye vuruyorsun ya? Eskiden istatistiklerde de mesela bir ezicilik olurdu. Şimdi onu da kaybediyoruz artık. Son maçlarda. Allah. Müller. Endel. Orta. Ah be. Ya sabır ya Rabbi ya Resulallah ya. Bu nasıl bir cami ya? Bu nasıl bir takım ya? Ne oldu kale? Kolun sakatlandı. Uyluk kemiği sakatlandı. Oğlum sen zaten her hafta sakatlanıyorsun. Geri iyileşiyorsun. Geri oynatıyoruz. Geri sakatlanıyorsun ya.
Kaleyi de değiştireceğiz mecbur. İyi de oynuyordu ya çocuk. 6.2 ile oynayan bir Zank var. Kozuki'yi 10'a çektik. Pop'la Velasco'yu soktuk. Ama bir değişiklik olacağını düşünmüyoruz. Otto belki oyundayken bir şey yaratabilir. Derken rakip kornerden geliyor. Uzaklaşmayan bir top. Karambol, kaleci Dudu. 0-0 kısır bir maç mı olacak? İçeride yani bu rakibi yenemiyorsak soru işaretleri gerçekten artması lazım. Hani soru işaretleri olması lazım değil, artması lazım. En azından berabere kaldığıma seviniyorum bu arada. İki maçtır yeniliyorduk. Bir puan bir puandır gerçekten bak şu takımla. Son maça doğru ilerliyoruz. İlk 11'de çok fazla değişiklik yapmayacağım ama mecburi cezalardan ve sakatlardan oluşan değişiklikler var. Ege Sarıkaya bu arada profesyonel oldu. Regensburg'da 6. sıradaki bir takım. Bundan önceki rakiplerimiz mesela hep bizim dengimiz veya bizim çevremizdeki rakiplerde, onlara karşı bile galibiyet alamadık. Şimdi mesela Regensburg maçını kazanıp sürpriz yapacağız mesela. Böyle bir takım. Garip bir takım bu. Boboy'dur, Agyekum'dur, Ronstadt'tır. Hızlı geri geri oyuncularıyla oynamaya tekrar döndük. Galibiyet arıyoruz. Zor bir deplasmandayız. Regensburg deplasmanında. Maç yine kısır geçiyor. Yine rakip bir tane atıp bizi bir yok eder gibi geliyor. Derken kornerden geliyor muyuz? Gelemiyoruz. Korner bize kontratağa dönüşüyor. Agyekum karşıladı, bravo. Pop. Salar mı araya? Salamadı. Yine karşı atak. Yine çıkarken kaptık. Pop. Pop attı. Leander Pop. Bu yıl ilk golü olabilir. Korner geliyor. İlk yarının bitimine 3 dakika var. Bu gol moral bozar. Kale çıkal. Kale.
Ananızı amına koyayım üçünüzün de.
Şu eşeğin yaptığına bak. Bir de orada bekliyor kaldı bak. Adam topu kontrol ediyor. Vuruyor. Hala orada bak. Azarla tezele devam ederek soyunma odasından çıktık. Agyekum. Saldı. Sal araya Müst. Velasco hadi bir şey yap ya. Sözleşmeyi verdik. Yatıyorsun pezevenk. Müst yapma onu da bitir be kardeşim ya. Bir daha. Sık. Allah'ım pas veriyor oradan hala. Abubakar, Ege Sarıkaya, Kozuki ve Barisic'i attık oyuna. 1-1 mi bitecek ya gerçekten şu maç? 1-1 de bitmesi de çok kötü değil ama galibiyet hasretiyle bu videoyu bitirmiş olacağız maalesef. Bir tane galibiyet alamadan bu video sonlanmış olacak. Ama bu deplasmandan bir puan iyidir. 23 maç sonunda 21 puanla 17. sıradayız. Bir türlü şuralara atamadık kendimizi. 6 maçtır galibiyet hasretimiz devam ediyor. Neyse bu video böyle oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Galibiyet alamadık. Bir sonraki videoda galibiyet aramaya devam edeceğiz. 23. haftadayız. 38 maç, 15 maç daha var. Viktoria Köln'ü ligde tutup yeni bir sezona hazırlandığımız bir serüven yaparsak belki daha sağlam temeller oturtabiliriz. Bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videonun gelmesi için desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.